Şimdi bu haberin girişinde de aktardık. Cumhurbaşkanı Erdoğan Çin'le swap anlaşmasının toplamda altı milyar dolara çıkarmış olduk dedi. Peki bu swap anlaşmaları nedir? Ne anlama geliyor? Bunu konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğumuz var. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener canlı yayın konuğumuz. Hocam şimdi öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Çok sık duyarız biz ekonomi haberlerinde. İşte swap anlaşması yapıldı, swap anlaşması şu seviyeye geldi vesaire diye. Ne demek swap anlaşması?
İyi yayınlar diliyorum Ahmet Bey öncelikle. Ee, şimdi e, swap aslında böyle hani toplumun anlayacağı manada değiş tokuş demektir. Yani takas demektir. İster dövizinizi değiştirin başka bir ülkeyle, isterseniz de borçluluklarınız üzerinden, yani hisse senetlerinizi, tahvillerinizi faiz oranları üzerinden değiştirin. Yani bu şuna yol açıyor Ahmet Bey. Swap işlemleri dünyanın her yerinde aynı şekilde yapılıyor. Yani çünkü daha çok swap işlemleri merkez bankaları arasında yapılan bir işlem. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın bahsettiği bu değiş tokuş işlemi daha önceden Çin Merkez Bankası ile yapılıyordu iki nokta dört milyar dolar civarında. Şimdi üç nokta altı milyar dolar daha eklenmiş oldu. Böylelikle Türkiye'nin uzun vadeli swapları yirmi bir milyar dolara ulaşmış oldu. Yani swap dediğimiz şey aslında değiş tokuş demektir. Bunun bir amacı var tabii Ahmet Bey. Bunun ana amacı şu: hem dünyadaki bu kadar değişken olan faiz oranlarından hem de dövizdeki o hareketlenmelerden ülkeleri, merkez bankalarını ve firmaların etkilenmesini en aza indirmek. Yani amaç burada riski azaltmak. Bunun için tüm dünyada
O zaman hocam tam da bu noktada çok özür dileyerek şunu sorayım. Türkiye'ye ne getirecek bu anlaşmanın? Ne gibi bir faydası var bizim için?
şimdi şöyle bir faydası var Ahmet Bey. Merkez Bankası'nın rezervleri dediğimiz kısım dövizden oluşuyor. Aynı zamanda altından oluşuyor. Aynı zamanda da hem altını hem dövizi hem de faizi içerecek şekilde bu swap işlemlerinden oluşuyor. Yani bize ne getirecek? Elimizi daha da güçlendirmiş olacak. Yani şöyle söyleyelim. İşletmeler mesela şu anda pandeminin etkisini yaşayan işletmeler var biliyorsunuz. Daha rahat fonlama ihtiyaçlarını karşılamış oluyor swap işlemleriyle birlikte. Yani e, siz başka bir ülkenin Merkez Bankası'yla rezervlerinizi değiştiriyorsunuz. Mesela elinizde Çin yuanı var ya da Türk lirası var. Bunu verip döviz alıyorsunuz ya da Çin tersini yapmış oluyor. Yani e, Çin elindeki Türk liralarını verip dolar almış oluyor. Böylelikle riski azaltıyorsunuz. İşletmelerin daha önünü görmesini, daha yapılarını, daha doğrusu borçla ilgili yapılarını, gelecekle ilgili planlarını daha ileri aşamalara yansıtabilmelerini görmüş oluyorsunuz. Yani bu takas işlemi her halükarda bütün ülkeler için elzem bir durumdur. Yani şunu söyleyeyim mesela, net bir rakam vereyim. Şu anda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın altmış milyar doları bulan bu şekilde swap anlaşması var. Yani bu ülkelerin tamamında bir nokta iki trilyon dolarlık, üç trilyon dolarlık swap anlaşmaları olan ülkeler var. Yani bu yeni e, ekonomi dediğimiz, yeni finans yöntemi dediğimiz ve e, bin dokuz yüz doksanlardan beri çok hızlı şekilde gelişmiş bir finansman modeli. Yani siz e, bu swap işlemleri yoluyla ekonominizi gelecek risklere karşı daha iyi korumuş oluyorsunuz. Yol haritası çiziyorsunuz. Yani bu yeni bir enstrümandır Ahmet Bey.
Evet.
Yani iyi kullanılan, tüm dünya tarafından kullanılan ve bundan sonra da kullanılacak olan bir e, enstrümandır. Önemli olan bunun süresi. Yani uzun vadeli mi yapıyorsunuz, kısa vadeli mi bu anlaşmaları yapıyorsunuz? Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın bahsettiği bu üç nokta altı milyar dolarlık anlaşma uzun vadeli takası içeriyor.
Evet.
Bu manada işte görüyoruz ki hemen bu ekonomiye etkisini yansıtıyor dikkat ederseniz.
Ha, ben de tam onu soracaktım size.
Bütün e,
Şimdi piyasalarda bir düşme trendi dikkat çekiyor. İşte dolar, altın düşüyor. Bunun kaynağı nedir? Bu yapılan anlaşma mı, başka bir konu mu ve bunun devamı gelir mi elbette?
tabii Ahmet Bey, bunun birçok kaynağı var. Öncelikle Amerika'daki enflasyon verileri şu anda bunun kaynağı gördüğümüz kadarıyla. Hem altındaki ivmelenmenin işte aşağı yukarı yönlü o oynamanın sebebi Amerika'daki e, enflasyon verileri. Yani şunu görmek lazım Ahmet Bey. Dünyanın tamamında bu yıl enflasyon yüksek çıkacak. İlk defa Amerika'da beklentiler hep yüzde ikiler seviyesindedir enflasyonla ilgili. Biliyorsunuz geçen hafta yüzde beş çıktı. Yıllık bazda enflasyon yüzde beş çıktı. Ana sebebi bu aslında bakıldığında. Yani o Amerikan tahvil faizlerindeki bir kırk altıya geri çekilme, ardından enflasyonla ilgili rakamlar piyasaların gevşemesine neden oluyor. Yani Amerika'da enflasyonun yüksek çıkacak olması özellikle bundan sonraki süreçte bütün piyasaları etkileyecek. İkincisi, bütün ülkeler pandemiyi sonlandırmaya başladı. Bu aşılamanın hızlanmasıyla birlikte ekonomiler eski seviyesine doğru yol almaya başladı.
Evet.
Yani ikinci sebebi de bu. Diğer bir sebebi de işte sizin bu yapmış olduğunuz swap anlaşmaları elinizi daha da çok rahatlatıyor. Yani burada uzun vadeli bir anlaşma yapmış olmanız, işte bunu Türkiye'nin C D S'lerinde de, yani risk primlerinde de gördük. Son bir haftalık dönemde dört yüz on seviyelerinden üç yüz yetmiş seviyelerine kadar geri çekilme oldu. Bunun manası şu demek, enfla-, e, ekonomiyle ilgili beklentiler daha pozitife dönüyor.
Evet.
Piyasalar kendini onarıyor artık. Bundan sonraki süreçte daha rahat hareket edilecek demek. Zaten altın fiyatlarındaki gevşemenin de temel sebebi bu Ahmet Bey.
Evet.
Çünkü ne kadar normale dönmeye başlarsa ekonomi, risk algısı olan varlıklara yönelim, yani altın gibi, gümüş gibi emtialara yönelim daha azalmış oluyor. Yani ekonomi yeniden rayına oturmaya başladı. Bütün dünyada rayına oturmaya başladı.
Evet.
Bu pandemi sonrası ekonominin normalleşmesiyle alakalı bir durum Ahmet Bey, bu gevşeme.
İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener canlı yayın konuğumuzdu. Çok teşekkürler hocam kıymetli değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar Ahmet Bey.